Paris Saint-Germain Inter Şampiyonlar Ligi finali, Münih'te olan iki bin yirmi beş yılının finali çok farklı bir final olarak tarihe adını yazdırdı. Çünkü böyle bir farklı galibiyetli bir final olmamış daha önce.
Tarihin en farklı Şampiyonlar Ligi finali.
Aynen.
Farkındaysan sen az önce anonslarken Paris Saint-Germain Inter dedim. Ben sadece Paris dedim.
Neden?
Inter sahada yoktu çünkü.
Aa, doğru, çok haklısın. Paris beş sıfır gibi bir ezici üstünlük diyebilir miyiz?
İstese altı e, ezmek değil.
Ezici. Evet.
Püre haline getirdi Inter'i.
Şöyle söyleyeyim. iki sene önceki Inter City finali böyle bir ezici üstünlüğe şahit olmadı. Orada Inter'in yine gol pozisyonları çok fazla vardı ama dün oynanan, dün demeyelim, ondan önceki gün oynanan finalde hiçbir şey görmedik Inter namına.
Inter'e cidden sempatim olduğu için ben hep Inter'in hem ligde şampiyonluğu hem de Şampiyonlar Ligi'ni kazanmasını temenni ettim ama maç başladı ve ben üçüncü dakikada e, şey dedim, hani bu maçı kapatalım.
Aha.
Bu maçı kapatalım çünkü ne olursa olsun Şampiyonlar Ligi'nde finale çıkmışsınız. Bin bir türlü maç atlatmışsınız ama yani daha dakika ikide sen on kişi topun arkasına geçiyorsan orada bir problem var.
Hı hı.
Net.
En iyi aktif orta saha, takım oyunu son derece güzel. Girenleriyle çıkanlarıyla muhteşem bir oyun. Yani Inter'in de giren çıkan, <laughs> giren çıkanlarını gördük. Bir de rakibin de giren çıkanlarını gördük. E dediğin gibi orta sahada zaten o kadar top paslaşma oynadılar ki yani karşı taraf topu takip ederken bence yoruldu.
Başım döndü ya.